Erzurum Valiliği Yaban Hayatı için bir etkinlik düzenledi. Yakutiye ilçesindeki Köşk Göleti çevresindeki yaban hayvanları için doğaya yem bırakıldı. Vali Mustafa Çiftçi etkinliğe bizzat katıldı.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi yaban hayvanlarına yem bıraktı. Burası Erzurum'un Yakutiye ilçesindeki Köşk Göleti çevresi. Bölgede yaban hayatı oldukça canlı. Kış şartlarında karınlarını doyuracak yiyecek bulamayan hayvanlar için Erzurum Valiliği harekete geçti. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi Erzurum Macera Offroad Doğa Sporları Kulübü ile birlikte Köşk Göleti çevresinde yaban hayvanlarına yem bırakma etkinliği düzenledi. Etkinlik kapsamında göletin çevresinde bulunan ormanlık alana yaban hayvanları için ekmek, buğday ve çeşitli yiyecekler bırakıldı.
Abi ver biraz daha. Tamam.
Bugün gölün üzerinde gezintimizi gerçekleştirdik. Burada son derece dingin bir coğrafya var. Ormanın içerisindeyiz. Tabii kışın kar yağışıyla beraber, hava şartlarının soğumasıyla beraber burada yaşayan özellikle tavşanlar da yiyecek bulmakta zorlanıyorlar. Macera Offroad kulübümüzle beraber hem doğa yürüyüşümüzü gerçekleştirdik hem de hayvanlar için yemleme yaptık.
Vali Mustafa Çiftçi eline aldığı ekmek ve yemekleri ağaç kenarlarına bırakarak bir sosyal sorumluluk örneğine imza attı.